Sirius Tarot'tan selamlar sevgili dostlar. Nasılsınız? Hepiniz ben bomba gibiyim. Evet, Ergül karşınızda. 3 tane destem var. Şöyle küpeler de koydum. Bilmiyorum ne kadar, evet, güzel gözüküyor. Aklımızdaki kişiler sizi son gördüklerinde sizin hakkınızda neler düşündüler, neler hissettiler. Bununla ilgili bir açılım yapmak istiyorum ve 3 tane deste ayarladım arkadaşlar. Ve ilkine şöyle bir <clears throat> pırlanta taşlı küpe koydum. İkincisi otantik bir küpe. Altın sarı mavi tonları var. Üçüncüsü de incili bir gold küpe. Efendim ben birinci desteğiyle başlayacağım. Niyetlerini aldım, hepsini ayarladım. Çok zaman kaybetmek istemiyorum çünkü 10'ar dakikalık olarak ayrı ayrı çekeceğim ve siz küpelerden tanıyarak dinleyeceksiniz veya izleyeceksiniz. Evet, şimdi gelelim <clears throat> birinci destemizle başlayalım. Birinci destemiz, yani şu pırlanta ışıl ışıl olan desteği seçenler. İlk önce enerjileriyle başlayalım. Sizinle ilgili enerjileri ne durumda? Bakalım. Oo. Ve sizin ne durumda olduğunuzu düşünmüşler. Evet, bakalım sizin kendi yolunuzda gittiğinizi gördüğünüz gibi yol kartı çıktı. Ve aslında çok ahenkli birbirinize çok bakın ahenk kartı çıktı. Ahenkli olduğunuzu ve bir yolda gittiğinizi aslında siz ya da sizinle çok uyumlu olduğunu, bir yol alabileceğini, bir ömür geçirebileceğini düşünmüş olabilirler. Bu arada para ve ihtiras, yani sizde paralandığınızı düşünmüş olabilirler. Paralı geldiniz çünkü giydiğiniz kıyafet, taktığınız takılar, makyajınız, haliniz, edanız daha da iyi para kazanıyor intibasını vermiş. Ayrıca herhalde görüntü olarak bakın çok seksiydiniz. Belki kırmızı bir elbise de giymiş olabilirsiniz. Kırmızı veya ayakkabı. Ve o size karşı bir tutku duymuş, ihtiras duymuş efendim. Size böyle enerjilerdeymiş. Bir evlilik enerjisi, aslında bu evlenilecek insan diye düşünmüş ama kendisinden çok emin değil. Çünkü bir hiçlik noktası geldi kendisiyle ilgili. Evet, devam edelim bakalım. Evet. Somut adımla gelmesi gerektiğini düşünmüş. Ufak da olsa sizi duygusal olarak bir şeyler sunmak istemiş. Bakın şurada balık da vardır. Küçücük bir balık. Yani çok büyük şeyler vaat edilecek durumda değildir ama egosu beyefendinin çok şişik, sonuçta Size somut adımlarla gelebileceğinizi, pardon, bu o değil, sizsiniz. Sizin bir imparator konumunda, yani yerinden kıpırdamayan ama sağa sola etrafına emirler yağdırabilen güçlü bir konuma geldiğinizi düşünmüş olabilir. Belki bunu parasal yönden de çok eğer iyi duruma geldiyseniz o açıdan da düşünmüş olabilir. Devam edelim Katina'yla. Sizin bir fırsat olduğunuzu düşünmüş ama neden bu ters geldi? Bakalım. Evet, sizin bir fırsat olduğunuzu düşünmüş ama kendisinin bu konuda o an bir şey yapmamış. Yani tembellik yapmış. Size karşı bir hamle, atak geliştirmemiş. Belki korkmuş olabilir sizin tepki vermenizden, ters tepki vermenizden. Evet. Özgürlüğüne düşkün olduğu için efendim tembellik yapmış, size bir adım atmamış. Çünkü o daha tatlı gelmiş olabilir. Özgürlüğü şu an hani bağlanmayayım falan diye düşünmüş olabilir. Evet, devam edelim. Evet, Tılsım Kralı bakın sizi çok paralanmış olarak görüyor veya çok eski halinizden daha bakımlı, daha auranız güzel olabilir. Evet, ay bu arada, ay da geldi bakın, beyazlar içerisinde bir gelin gibisiniz. Çok güzelsiniz, çok saf ve duru ama aynı zamanda çok hoş bir şekilde geldiniz. Daha yakışıklı, daha güzelleşmiş olabilirsiniz. Ve kesinlikle somut, hep somut, yani toprak enerjileriyle geliyorsunuz. Sizi hep somut bir şeyler isteyen, somut bir şeyler ortaya koyması gereken bir insan olarak görmüş. Ve aynı zamanda sizi yine hani belki diyaloğa girse bir tartışma, onu tersleyebilmenizden korkmuş. Yine çok cazip. Bakın gene kırmızı öge var. Belki de kırmızı bir elbise giydiniz. Çok caziptiniz. Etraftan bu aura yayılmış olabilir. Ama şöyle düşünmüş. Ne olursa olsun aslında bütün şeyim ona çıkıyor. Bütün yolum ona çıkıyor. Ne yapmalı, ne etmeli, ona ulaşmalıyım diye düşünmüş. Ve sonuç olarak ne olur diye sorduğumda efendim, evet, sizin yokluğunuzu çekiyor ve şöyle, daha doğrusu siz onun yokluğunu çekmişsiniz ama buna rağmen o bir şey yapmamış. Buna rağmen çekip gitmesini de bilen birisi diyor ve gerektiğinde yakıp yıkıp dökebilir, ateş enerjilerinde olan bir insan dedi. Ve devam edelim. Efendim, yani ben ne olur dedim, sizin nasıl bir karakterde olduğunuzu biliyor. Yani tamam, evet, onunla belki size istediklerinizi vermedi, sizi yoksun bıraktı bu sevgiden, ilgiden ama siz ne yaptınız?
Bu kadar emek vermenize rağmen o kupaları bırakıp gitmişsiniz ve gözünüz de arkada değil, bakın arkaya bile bakmıyorsunuz. Yolunuza devam ediyorsunuz. İradeli, kuvvetli bir birey olarak çıktınız ve gerekirse de bu kuleden atlarım veya bu kuleyi yıkarım, her şeyi yakıp yıkarım. Hiç de umurumda değil. Tabii ki dolayısıyla böyle olduğunuz için belki de korkmuş olabilir. Hani size yaklaşmak çok kolay olmayabilir. Bunu da söyleyeyim. Ve sonuç olarak buraya iki tane geldi. Diğerlerine bir tane geldi. Birinci desteğe. Kılıçların altılısı. Evet bakın bırakıp gitme. Yani hiç umursamamışsınız, onu bırakıp gitmişsiniz ve sessiz kalmışsınız. Hiçbir ters davranışta bulunmamışsınız. De büyük bir olasılıkla aranızda bir gerginlik veya tartışma söz konusu olabilir. Daha öncesinden buna rağmen ağzınızı bıçak açmamış, asaletinizden hiçbir şey kaybetmemişsiniz. Sizin oldukça bilgili, tecrübeli, donanımlı bir insan olduğunuzu düşünür. Azize ayrıca zamanda bir evlilik formunda olabilen bir kadın da gösterir ama bilge bir kadındır, ilahi dişildir ve gerekirse o bütün kazanımları da olsa bırakıp gidebilecek, terk edebilecek potansiyeldesiniz. Büyük bir olasılıkla arkanızı dönüp gittiniz, onu görmezden geldiniz veya çok az bir diyalog kurup umursamadınız. Ve dolayısıyla ama asaletinizden de bir şey kaçırmadan efendim ona arkanızı döndünüz. Şimdi sizi böyle görmüş. Yani bayağı oldukça güçlü, parasal anlamda veya sağlamlık açısından böyle belli bir yere, sağlam bir yere gelmişsiniz imparator formunda. Çünkü imparator formu sağlamdır, böyle güçlüdür, kuvvetlidir. Etrafa kolları uzundur, istediğini yapabilir. Ve karşınızda o gün size ne söylemek istermiş? Sana karşı olan hislerime söz geçiremiyorum. Zaten bir ihtiras gelmişti. Efendim bu kadar güçlü olman, evet sizi çok güçlenmiş görmüş veya güçlü bir bireyseniz bile daha da güçlenmişsiniz. Ona karşı zaafınız varsa bu zaaf göstermemişsiniz. Bu kadar güçlü olman beni aynı anda hem korkutuyor hem büyülüyor. Evet. Bazı şeyleri anlamak için daha fazla zamana ihtiyacım var. Demek kendince ölçüp biçtiği, tarttığı bazı şeyler var. Efendim ne diyelim, aldık kabul ettik. Şimdilik ben ikinci desteğe geçene kadar bu bölümü kapatıyorum ve yeni bir video yükleyeceğim. İkinci desteğiyle devam edeceğim efendim. Görüşmek üzere.